Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Ramazan Risalesini okumaya devam ediyoruz. Ayet-i kerimeyi okuyalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an nazil olmuştur. Nasıl bir Kur'an? Hidayet rehberi olan, hakkı batıldan ayıran Furkan bu ayda nazil olmuştur. Ramazan ayının da kıymetini Kur'an'dan aldığını biliyoruz. Onun için bolca böyle Kur'an-ı Hakîm'i okumak, anlamak, tefekkür etmek ve hayatımıza oradaki hakikatleri taşımak ehli imanın en önemli vazifesi olmalı. Bugün üçüncü nükteyi okuyacağız değerli kardeşlerim. Üçüncü nükte. Oruç, hayat-ı içtimaiyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, evet, orucun birçok hikmetinin olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, ni'am-ı ilahiyenin şükrüne, hayat-ı şahsiyeye, hayat-ı içtimaiyeye, nefsin terbiyesine baktığı yönüyle birçok hikmetin olduğunu ifade etmiştik. Üçüncü nüktede ise toplumsal hayata bakar Ramazan ayı. İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette yaratılmıştır. Kimisi trilyoner bir insanın oğlu olarak, kimisi bir çobanın kızı olarak dünyada tevellüd eder, dünyaya adım atar. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ. Cenab-ı Hak bizleri bir şeylerle imtihan eder. İşin maddi boyutu da imtihan vesilelerinden bir vesile. Ancak Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen, bu ekonomik farklılıklara binaen zenginleri fukaranın muavenetine, yani yardımına davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Yani bir insan ben şükrü hakikiyi ifa ediyorum diyorsa o zaman kesinlikle ekonomik olarak kendinden daha muhtaç insanlara el atmalı, onun sıkıntılarını kendisine dert edinmeli ve onun eksiklerini giderme noktasında mücadele etmelidir. Aksi takdirde hakiki bir şükür icra edilmiş olamaz. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir.
Evet, evin varsa evsizlere bak. İçebileceğin bir çorban varsa kuru ekmeği bulamayana bak. Demek ki herkes aslında maişet cihetiyle muhtelif halk edildiği için herkes kendisinden daha fakirini bulabilir ve ona az çok demeden el atabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Peki böyle bir vazifesi olan insan bunu yüreğinde, içinde, hayatında tam hissetmezse nasıl fakire yardıma koşacak? İşte oruç hemen imdada yetişiyor. Açlıkla kişiyi sarsıyor. Hemen zayıflara muavenete onu sevk ediyor. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Yani eğer hissetse zaten yardıma koşacak. İşte Ramazan-ı Şerif'teki bu Ramazan-ı Şerif'in toplumsal hayata bakan ehemmiyetli bir yönü de bu üçüncü nüktede ifade edilmiş. Siz tekrar Ramazan Risalesindeki üçüncü nükteyi daha teenniyle okuyup hayatınıza bu hakikatleri taşıyabilirsiniz. Cenab-ı Hak taşıyanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.